Adnan Bey dün evet. Cemil Bayık devlet artık Kürdistan'ı yönetemiyor diye bir iddiada bulundu. Bu yüzden bizden talep ediyor diye söylüyor. Ayrıca bir yandan terörist diyeceksin, diğer yandan da gel kamu düzenini sağla çağrısı yapacaksın. Bu kabul edilemez. Kamu düzeni polisiye önlemlerle değil, demokratikleşmeyle sağlanır gibi bir ifadesi daha var.
Ya kardeşim bak, Cemil Bayık bile fikirle, akılla, demokrasiyle bu iş hallolur. Ya artık insaf ya. Kabadayı uslubundan vazgeçilmesi gerekiyor. Yani bunu bırakacaklar. Böyle şeylere gerek yok. PKK ile fikirli mücadele. Bu kadar.
Evet.
Oraya ne yapacaksın? Polis ve jandarma ne kadar? Mebzul miktarda. Çok fazla. Mesela her PKK'lıya gerekirse 5 polis düşsün.
Evet.
Ya her yer polis kaynasın kardeşim. Sıkıysa yapsın. Vatandaş kendini güvende hisseder. Bu geçici bir tedbir. Ben gece gündüz orada polis olsun demiyorum. Gece gündüz jandarma olsun demiyorum. Ama adım başı sen sivil polis bulundurursan, adım başı jandarma bulundurursan, bakkalı, efendim ne bileyim işte gazozcusu, ayrancısı hepsini sen sivil polis olarak doldurursan orada güvenli bölge haline gelir.
Evet.
Korucu sayısının iki misline çıkarırsın, konu biter. Devlete bunun yükü nedir ya? Korucuların sayısı iki misline çıksın.
Evet.
Silah gücünü artıralım korucuların. Mesela kalitesiz silah veriyorlar. Mesela PKK'nın silahlarının daha mükemmel otomatik silahlar verelim. Daha uzun menzilli. Mesela kısa menzilli silah veriyorlar. PKK ateş ediyor. 2000 metreden vuruyor. Onlar ateş ediyor. 800 metreye falan gidiyor. Adamlar biliyor onun menzilinin olmayacağını, silah menzilini. Cayır cayır ateş altında tutuyorlar onları. Onlara uzun menzilli silah verilsin.
Evet.
Ama Allah vermesin. Yani o silahı kullanmalarını Allah onlara gereksiz kılsın.
İnşallah.
Yani silah kullanmayı istemeyiz ama silah caydırıcıdır.
Evet.
Yani silahın yüzü soğuktur. O yüzden o korucular silahlansın. Gerekirse bombayla da takviye edilsinler. Mesela el bombası, başka tür silahlarla takviye edilsin. Bu caydırıcı olur. Allah ayette söylüyor. Güçlü silahlar bulundurun diyor Allah.
Evet.
Bu düşmanlarınızı caydırır diyor.
Evet.
Allah kullanın demiyor. Ama caydırır diyor. Onun için caydırıcı silah verilmesi lazım koruculara. Korucu sırf korucular halleder bu işi aslında. Sırf onlara bıraksa bile hallolur. Yani PKK'nın silahları Amerikan menşeli, Çin menşeli, kaliteli silahlar. Jandarmaya tabancaya bile gerek duymuyorlar. Bu nasıl iş ya? Sivil jandarma geziyor, sivil kıyafetini, silahını bırak öyle git diyorlar. Böyle şey olmaz.
Jandarmanın belinde silahı duracak.
Tabii.
Caydırıcı olması açısından.
Evet.
Benim kuzularım silahsız göğsünü gere gere geçiyor Diyarbakır'da. Adam da geliyor ensesinden sıkıyor. Bu kahpelik bu. Adamlar kahpe diyoruz bak. Pislik, kahpe, kalleş.
Evet.
PKK. Bu etiket yapmıştık. Bunu ne? Şimdi mi yapmak gerekiyor? Bu nasıl?
Evet, erken 3'ten önce, evet.
Erken. Şu an erken ol.
Şu an oluyor.
Evet, şu an var mı etiket?
Farklı bir ifade kullanmak.
Evet, tamam, olur, olmuş. Ezberlesinler. PKK deyince akla bu gelecek.
İnşallah.
Ya kardeşim PKK çıkıyor, kadın haklarına bahsediyor. Ya kardeşim hükümet bahsetsin kadın haklarından. Hanımların dekolte gezebileceğinden PKK bahsediyor. Ya hükümet bahsetsin.